Bugün 22 Şubat Betçe'ye doğru yola çıktım. Sabah hafif bir yağmur yağdı. Çok güzel bir hava var. Şimdi de güneş çıktı. Çok yumuşak bahar havası. İçerilerde 20 dereceydi gelirken. Dışarılarda daha yüksektir. Bakalım Betçe tarafında badem çiçeklerini görüntüleyeyim. Güneş olmasa çok güzel bir manzara var. Mesudiye taraflarında. Badem çiçekleri ovayı kaplamış. Badem çiçeklerinin topluca güzel göründüğü yerlerden birisi de bu Sındı'ya ait araziler. Bu vadide de badem çiçekleri çok güzel görünürler. Geçmiş yıllarda gün batarken çekmiştim. İnanılmaz görüntüler vardı. Sındı'ya da birçok ev yapılmış yukarılara. Öğrencik Mahallesi falan o taraflarda. Biraz kuş seslerini de dinleteyim size. Karşı dağlara tırmanmıştık Ekrem arkadaşımla. Çok görkemli yerler. Güzel bir badem ağacı var. Badem çiçekleri açmış. Arkada ovada topluca bademler. Hepsi bir arada çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Evet, hepsi bir tablo gibi. Evet, Sındı köyü böyle işte. Bu Şubat'ta çok kuş var. Sındı'dayız. Koca Mehmet. Evet, söyle bakalım.
Koca Mehmet'i hiç karıştırma.
Neden? <laughs> Koca Mehmet. He? Sındı'nın tanınmış simalarından Koca Mehmet.
Sındı'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ceviz yemekle mi geçiyor zaman?
Yok, her zaman değil.
<laughs> Bak bu senden bir şeyler bekliyor ya.
Bu ceviz bekliyor benden.
Ceviz yer mi o?
Her bir şey yer bu.
He?
Her bir şey.
Vallahi yiyor. Her şeyi yiyormuş. Ne bu? Demek ki badem çiçekleri çok ama dolu olmazsa bu sene badem çok.
Allah. Evet.
Bu iş diyorsun Allah'ın işi.
Muhakkak.
Yani bir yere kadar sen yapabiliyorsun ama ondan sonrasında senin yetişemediğin yerler var. Sürersin, gübresini verirsin ama iklim şartları da iyi olmak zorunda, değil mi? Sındı Kooperatifine ne zamandır uğramamıştım. Bir bakayım geçerken. Sındı Kooperatifi hala çalışmasına devam ediyor, değil mi?
Evet.
Evet. Ömer Bey ayrılmış herhalde.
Ömer Bey ayrıldı, yeni başkanımız Cansu.
Tanıyor mu acaba ben onu?
Şimdi kargo götürdü, Datça'ya indi.
Evet, ballar var, zeytinyağlar var. Hepsi bu köyde üretilen şeyler mi?
Aynen efendim.
Knidos Akademi'nin bahçesindeki pembe çiçekler her sene aynı gürlükte, aynı güzellikte açıyor. Pembe çiçekleri olan bu güzellikte bir başka ağaç görmeniz mümkün değil. Bunu değil. Beyaz ve pembeler yan yana. Bir modellen daha güzel.
İşte İstanbul'da biliyorsunuz UKSA'nın bir şubesi var, Kızıltoprak'ta.
Evet, geçen gördüm. Sergi vardı geçenlerde.
Evet, Tele1'le dayanışma sergimizi yaptık. 60 ressamımız sağ olsunlar eserleriyle katkı sağladılar. Artık yavaş yavaş badem çiçekleriyle biz de UKSA'da sezonu açıyoruz. Ekim sonuna kadar bu yıl harika etkinliklerimiz olacak. Çok güzel sanat kamplarına ev sahipliği yapacağız.
Aha, iyi olur ya.
Bütün sanatseverleri bekliyoruz.
Tamam.
Muazzam bir tabiat, muazzam bir doğa. Sanatla da bunu taçlandırıyoruz işte.
Evet, bugün havanın kapalı olması da Emine Hanım'la konuştuk sağ olsun. Heykeller tabii çok güzel görünüyor. Kapalı havada beyaz mermer heykeller. Yani 2 sene oldu herhalde buraya gelmeyeli. İlk kez görüyorum ben de.
Evet, kum yere doğru gidiyoruz yakadan. Buralarda da badem ağaçları çok. Bugün badem çiçekleriyle papatyaları bir arada görüntüleyebilecek miyim bakalım. O var şimdi. Palamutbükü Ovası, Palamutbükü Ovası, vadi. Çiçeklerle kaplı badem çiçekleri her yerde artık açmışlar. Güneş çıktı. Kapalı olsa daha güzel olurdu. Ama güneş çıktı. Evet, Palamutbükü bu şekilde. Daha güzel görünecek buradan. Palamutbükü'nü tam görüntüleyelim şöyle. Adaçayını yiyorlar. Adaçayını yiyor demek ki keçiler.
Yolu,
Otel Borada'nın bahçesi.
evet yolu.
Daha abi yalnız. Bak Akın abi de geliyor. Abi bu ne cinsi?
Yazılı mı?
Kababa mı?
Baba.
Allah Allah. Bu sene maşallah ya şu badem.
Çok nefis.
Dolu olmazsa bu sene badem götürdü yani. Kuşlara bak ya. Bu sene de kuş da çok ya. Evet. Biraz önce güneş vardı. Tekrar hava bulutlandı. Tabii daha iyi oldu. Kış aylarında Palamutbükü'nün sahil kesiminde görülecek bir şey yok. Tamirler falan oluyor yollarda falan. Ama bir iki yerden manzara çok hoş. Çeşmeköy yolundan Yazıköy'e doğru gideceğim.
Bağım sanki Mayıs ayında gibi bir sıcak var. Sanki Mayıs ayında gibiyiz. Öyle bir sıcak var. Ağaçlar kuşlarla dolu. Ötücü kuşlar. Her taraf kuş. Tabii fotoğraflarını, videolarını çekmek kolay değil. Hemen uçuyorlar, yaklaştırmıyorlar. Şurada bir tanesi oynaşıyor. Zevke bak. Oo. Tam bir masal sofrası. Oturayım bakayım ben de. Yazıköy, Değirmenbükü yolu. Biraz bu yola bakayım dedim. Her yer aynı. Geçmiş yıllardaki gibi papatyalara rastlayamadım. Tarlalar sürülmüş. Sürülmeyen tarlalarda da papatyalar yok. Şurada bir demet, şurada bir demet papatya var işte. Badem çiçekleri de yine şöyle bir manzarasını alayım. Evet. Öbek öbek papatyalar var. Hava yine kapandı. Arabası da bu taraflarda böyle.
Aradığımız papatya tarlasını Yaka çıkışında bulduk. Yaka mahallesinden geçerken kenarda çok güzel bir papatya tarlası var. Badem çiçekleriyle birlikte tarlanın bir ucundan diğer ucuna kadar her yer papatya. Badem bahçesi, badem tarlasının her tarafı papatya. Kenardan yürüyorum, insan aralarına girmeye kıyamıyor. Öyle güzel görünüyorlar ki. Evet. Papatya tarlası. Bembeyaz. Diğer tarafta badem çiçekleri. Yani tarlaya papatyayı dikmiş olsan tohumundan ancak bu kadar çıkar. Büyük ihtimalle aşılanmamış yabani badem çiçeği. Sabah yağmurlu havada geldim. Güneşli bir havada dönüyorum.